Hepinize merhaba. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi bir. Bu videoyu çektiğim tarih. Yarın yirmi dokuz Ekim. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı şimdiden kutlu olsun. Çok güzel bir bayram diliyorum ülkemize ve emeği geçenlere, bütün Atatürk'e, silah arkadaşlarına Allah rahmet eylesin ve nur içinde yatsınlar. Şimdi burada bugün en önemli konu Merkez Bankası'nın yılın son enflasyon raporu açıklamasıydı. Merkez Bankası Başkanı yılın son enflasyon raporunu açıkladıktan sonra soru cevap kısmına geçildi. Yani çok uzun zamandan beri takip ediyorum. Belki aranızda bunu çok yakın takip edenler de vardır ama gerçekten çok enteresan bir soru cevap kısmı yaşadık. Belki de uzun yıllar bunun eşi benzeri görülmemiş diyebilirim. Merkez Bankası Başkanı'na sorulan en önemli sorulardan bir tanesi şuydu. Bu iki yüz baz puanlık faiz indirim alanını nereden buldunuz? Yani bunu indirirken hangi gerekçelere dayandınız? Bunun mantıki gerekçeleri nedir gibi bir soru sorulduğunda Merkez Bankası Başkanımız dedi ki enflasyon geçici. Zaten dünyadaki birçok Merkez Bankası da enflasyonun geçici olduğunu söylüyor. Evet, bu böyleydi ama son dönemlerde bu kadar da geçici değil galiba diyorlar. Çünkü riskler çok fazla arttı. Ve bir de dedi ki biz enflasyonun bu arızi unsurlarını ortadan kaldırdık, çıkardık. Ondan sonra kendimize bir alan bulduk. Şimdi esas benim en takıldığım noktalardan bir tanesi bu. Yani bu arızi unsurları nasıl çıkardılar? Nereden bu kanıya varabildiler? Mesela enflasyonun geçiciliği derken bu bizim anladığımız anlamda bir iki ay, üç ay, beş ay değil. Belki birkaç yıl kalacak bir enflasyondan bahsediyoruz. Üstelik bizim gibi yüksek enflasyona sahip olan bir ülkede bu enflasyon hiçbir zaman geçici olmuyor ki, hep kalıcı. Yani hiç aramızda kur seviyesi yükseldiği zaman fiyatlar arttığını ama indiği zaman indiğini gören var mı? Evet, arttığını hep görüyoruz. Kur seviyesi arttığında fiyatlar artıyor. Ama kur seviyesi aşağıya düştüğünde fiyatlar iniyor mu? Hayır, oraya yapışıyor kalıyor. Dolayısıyla yapışkanlık ve yıllardan bu yana devam eden kümülatif enflasyon birikmesi önümüzde bir gerçek olarak dururken enflasyonun bizde de geçici olduğunu kabul edebilmek zaten apayrı bir tartışma konusu. Ama arızi unsurları ayıkladık demek gene çok bambaşka bir konu. Çünkü bunu ayırabilen başka bir ülke yok. Dolayısıyla buradan kendimize bir alan bulduk ve öyle indirdik dediğimizde gene takıldığımız noktaya geri dönmüş oluyoruz. Bunun haricinde birkaç şey daha söyledi Merkez Bankası Başkanımız ki en çok tartışılan konulardan biri sanıyorum ki bu. Enflasyon gerçekten önemli bir konu ama biz eğer cari fazla verirsek fiyat istikrarını sağla-, sağlamaya, e, ulaşabiliriz. Biz artık bunu tartışmalıyız dedi. Şimdi merkez bankalarının temel görevi fiyat istikrarını sağlamak. Yani para politikası araçlarını kullanarak bu fiyat istikrarını sağlayabilmek. Ama cari açığı kapamak ya da cari açığı kapayabilecek olan önlemleri ortaya koyabilmek Merkez Bankası'nın görev tanımında yok. Dolayısıyla sadece cari açığı kapayarak ve ihracatı arttırarak bir fiyat istikrarı sağlayabilmek de çok mümkün değil. Neden? Şimdi bunun tartışmaya açalım. Evet, ihracatın artması çok güzel. Bu ihracat artışı bize önemli bir katkı sağlıyor.
Ancak bu ihracat artışını maalesef yanlış yorumluyorlar. Yani sanki Türkiye'nin bütün yapısal sorunları çözülmüş, ekonomide dönüşüm tamamlanmış, ekonomi artık tam anlamıyla ihracata dönmüş gibi. Oysa ihracattaki artışın altındaki temel neden ne kurun çok ciddi şekilde değer artışı, yani Türk lirasının değer kaybı, ne de bizim yaptığımız yapısal reformlar. Bunun önemli kısmı pandemiden kaynaklanan bir iyileşme ve sipariş artışıyla gerçekleşiyor. İhracat demek kelime anlamıyla zaten bir dış talep demek. Yani şu anda bizim özellikle imalat sanayimizin üretmiş olduğu mallara çok yoğun bir talep var. Bu talep nereden kaynaklanıyor? Birincisi, bizim imalat sanayimiz KOBİ ve küçük orta boy işletmeler ağırlıklı bir sanayi ve çok esnek. Dolayısıyla istenilen miktarda, istenilen farklı üretim teknikleriyle ya da istenilen farklı boyutlarda üretim gerçekleştirebiliyor. Peki Çin niye şu anda bu üretimi dünya genelinde karşılayamıyor? Çünkü çok yoğun bir talep var. İleride dünya genelinde ortaya çıkabilecek olan fiyat artışları ihtimaline karşı birçok firma önceden stoklama yöntemine gidebiliyor. Bu yoğun bir talep artışı ortaya koyuyor. Tedarikte kısıntılar söz konusu. Özellikle üretim maliyetleri bu yönden artıyor. Yani ham madde maliyetleri arttığı için. Tabii bir de ulaştırma maliyetleri, konteyner bulma sıkıntısından dolayı çok büyük boyutlara ulaştığı için biz özellikle Avrupa'ya çok yakın olmamız birinci unsur. Yaklaşık işte İstanbul'u bir merkez olarak kabul ederseniz iki saatlik bir uçuşta Avrupa'nın en önemli merkezlerine ulaşabiliyoruz. İkinci önemli konu bizim imalat sanayimizin esnek olması. Ve üçüncü çok dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi, Türkiye'nin her ne kadar biz şu anda Avrupa ile çeşitli siyasi sorunlar yaşıyor olsak da bir gümrük birliği anlaşması içerisindeyiz. Yani bizim ürettiğimiz sanayi ürünleri ve işlenmiş tarım ürünleri Avrupa Birliği ile gümrük anlaşması çerçevesinde sıfır gümrükle gidip gelebiliyorlar. Dolayısıyla Avrupa ve yakın olduğumuz diğer pazarlar bizden bu nedenle satın almayı arttırdılar. Temel sebeplerden bir tanesi bu. Bir, esnek imalat yapımız. İkincisi, pandeminin getirdiği arz koşulları nedeniyle Türkiye bir alternatif olarak ortaya çıktı ki bunu bekliyorduk zaten. Üçüncüsü, özellikle pazara yakın olmanın vermiş olduğu avantajla taşımacılık maliyetlerinin düşük olması. Şimdi önemli olan nokta şu, ya da bizim ekonomi politikamızı şekillendirecek olan temel mantığın şu olması gerekiyor. Biz evet iyi bir mevzi kazandık. Pandemi koşulları iyileştiğinde, tekrardan yüklü alımlar gelmeye başladığında, özellikle taşımacılık maliyetleri düştüğünde Türk imalat sanayi ve ihracatçılarımız aynı kazandıkları mevziyi devam ettirebilirler mi? Ya da bunların bu mevziyi korumaları için ne yapmak lazım? Buradaki temel unsur sorulması gereken nokta bu. Oysa kurdaki yükselen yukarıya doğru fiyat artışları, yani T L'nin değer kaybı, e, bir yandan da biz ihracat gerçekleştirirken bizim ithalatımızın yaklaşık yüzde yetmiş beş sekseni sermaye malı ve ara malı ithalatı olduğunu düşünürsek, bunların da fiyatlarının yukarıya doğru çıktığı bir ortamda nasıl rekabet edebilirlik sağlanabilecek?
Bu firmaların ihracattaki talep daralması olduğunda iç pazara satmak istediklerinde alım gücü düşen halkın bunları nasıl alabileceği konuları ciddi bir önemli araştırılması gereken ve üzerinde konsensüs sağlanması gereken bir konu. Yani şu doğru olabilirdi. Eğer bütün firmalarımız istisnasız hiç içeriye mal satmıyor olsalar ve tamamen içeride biz bunların ham maddelerini ve kullanmış oldukları temel girdileri üretiyor olabilsek, bütün hepsini ihraç etsek bu temel mantık olarak belki çalışabilir. Ancak şu çok doğru bir yaklaşım değil. Yani biz firmalarımızı özellikle ithalat pahalanınca içeride üretmeye doğru sevk ettireceğiz ve içeride üretecekler. Peki nasıl üretecekler? Bilinmezliğin çok yoğun olduğu bir ülkede, üç gün sonra kuralların keyfi olarak nasıl değişebileceğini bilemedikleri bir ortamda, yüksek imalat maliyetlerinin olduğu bir yerde ve iç pazardaki alım gücünün düştüğü bir ortamda üretim gerçekleştirecekler. Şimdi bir, bütün ihracatçılar böyle bir yere kanalize olamayabilirler. İkincisi, bu yatırımı yapabilecek olan sermaye ihtiyacını nasıl karşılayacağız? Çünkü özellikle bankalardan kredi almak yoluna gidilirse bankaların verecekleri, sanayiye kullandıracakları kredilerdeki ve mevduat faizlerinde bir zaman uyuşması ol- olmadığı için, zaman e, çelişkisi olduğundan dolayı bunların bir şekliyle temini konusunda özellikle yurt dışından borçlanma yoluna gidilirse bu sefer ülkenin artan risk primi ve yükselen maliyetler nedeniyle nasıl yükseğe mal ettikleri kredileri kullandıracaklar. Nitekim zaten sizler de görüyorsunuz, yani faiz indirimi oluyor ama ancak devlet bankalarında, kamu bankalarında bir ticari kredilerde indirim, o da sınırlı olmak üzere oluyor. Diğer tarafta özel bankacılıkta olmuyor çünkü bankacılık sektörü de kendi özelinde bir özel sektör, kar etme durumları var. Bu şartlar altında bu maliyetlerle bankaların kullandırdıkları krediyle yüklenmiş oldukları riskleri de göz önünde bulundurursak, yani verdikleri kredi sahiplerinin bu kredileri geri ödeyememe riskini de barındırarak bir fiyatlama yaptıklarında mevcut indirilen seviyeler, kamu bankaları tarafından indirilen ticari kredi seviyesi onların karlılıklarını arttıran bir unsur değil, tam tersine onların sermayelerinden yiyen, sermaye karlılıklarından yiyen bir unsur. Dolayısıyla aslında imalatçılara da sorduğunuz zaman ihracatçılara, bugün çok büyük bir ihracatçıyla konuşuyordum. Özellikle ihracatın içindeki ne kadarlık payın ithalat olduğunu sorduğumda yüzde doksan civarını aldım. Dolayısıyla yüzde doksan ithalata dayanan ve ihracatçı çok büyük bir sektörün kendi yapısı içerisindeki özeline baktığımızda bunların karşılaşacakları iki tane büyük sorun var. Bir, ithalattaki maliyetleri artacak. Devlete ödedikleri vergi, Ö T V, K D V vergileri burada çok yoğun bir şekilde artacak. Dolayısıyla buradan devletin bir kazancı var.
İkincisi, bunlar sattıktan sonra mallarını yeni yatırıma girişmek ya da elindeki sermayeyi bir farklı şekilde kullanmak istediklerinde banka kredisine başvurduklarında bu sefer yüksek krediyle bunu kullanmak durumunda kalacaklar ve buradan da bir zararları olacak. E, o zaman nasıl ikna edeceğiz bu insanları tekrardan yatırım yapmaya ve ihracatçı olabilmeye? Yani ülkenin tasarrufları bu kadar diplerde gezerken, özellikle dediğim gibi zaman uyuşmazlığı ve parasal uyuşmazlık varken nasıl biz bu süreci yönetebileceğiz? O tamamen apayrı bir konu ve bu tabii ki cevaplanmadı. O nedenle e, bunlar dediğim gibi yani sizlerle biraz paylaşıyorum ama e, önemli, benim sıkıntılı gördüğüm konulardan biri. Bir diğeri gene bugün önemli unsurlardan bir tanesiydi Sayın Başkan'ın söylediği, Türk lirasının değer kaybını dolar endeksindeki yükselişe bağladı. Ve dedi ki dolar endeksi Eylül'den bu yana yükseliyor. Halbuki aslında daha önceden yükseliyor ama neyse Eylül'den bu yana yükseliyor. İşte doksan üçlerden doksan dörde geldi. E, bizim faiz indirimimize denk düştü. Ya tamamen talihsizlik anlamında. Halbuki bu bilinen bir şeydi. Ben size burada yapmış olduğum videolarda defalarca nacizane elimde onların kadar bilgisi olmadan da paylaşmaya çalıştım. Dedim ki ya bir tapering sürecine giriyoruz. Bu tapering sürecinde özellikle Amerika'da bu varlık alım programının azaltılması artık havuza akan su miktarının azalması anlamına geliyor. Bu nedenle iki nokta beklenir. Bir, faizlerin yukarıya doğru kendini atması. İkincisi dolar endeksindeki yükseliş. Neden faizler yukarıya doğru artacak? Artmasıyla beraber işte Amerikan dolarını kendi ülkesine çağıracak. E biz zaten bunu biliyoruz. Bilinen bir gerçekken bile bile lades bizim tam da bu faiz indirimimize denk düştü diye bir ön söylem çok bence kendi adıma çok fazla kabul edilebilir bir husus değil. O nedenle e, bu yaratmış oldukları alanda ki kendileri söylüyorlar faiz indirim alanı bulduklarında anlaşıldığı kadarıyla bir faiz indirim süreci devam edecek ve bu süreç epey de bir zaman alacak gibi gözüküyor. E, Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yani kur bu seviyelerde kalmaz gibi düşünüyorum. E, bakalım ne olacak, nerelere gidecek. Hep söylediğim bir şey var, umut ediyorum ben yanılırım. Tekrardan hepinize mutlu bir gün diliyorum. Cumhuriyet Bayramımız tekrardan kutlu olsun. Sağlıkla ve huzurla kalın. Görüşmek üzere.